Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biberli, kıymalı, görüntüsü harika, aşırı lezzetli bir yemek tarifi paylaşacağım. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle kullanacağım fırın tepsisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Fırçayla bütün her yerini yağlıyorum. Şimdi bu tarif için altı adet büyük dolmalık biber kullanıyorum. Şöyle kırmızı, yeşil ve sarı olacak şekilde düzgün bir şekilde ortadan ikiye böldüm. İç kısımlarını da güzelce temizledim. Bu şekilde kullanacağım fırın tepsisine alıyorum. Böyle gördüğünüz gibi içini iyice temizledim ve de tepsiye diziyorum. Toplamda altı tane olduğu için on iki adet çıkıyor. İstiyorsanız sayısını azaltabilirsiniz. Şimdi üzerlerine şöyle biraz biraz gelecek şekilde sıvı yağ döküyorum. Biraz tuz ve son olarak da karabiber serpiyorum üzerlerine. Sonra da fırçayla her yerine sürüyorum. Hazırlaması çok kolay bir tarif. Özellikle böyle biberli tarifleri seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Hem de böyle porsiyonluk olduğu için çok rahat ve kolay oluyor. Bu arada kullanacağımız biberlerin muhakkak büyük olması gerekiyor. Sonrasından içini dolduracağımız için küçük biber kullanırsanız içi çok az dolar. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Sonrasında iç harcını hazırlıyorum. Tavaya üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağını aldım. İçerisine iki adet orta boy soğanı yemeklik doğrayıp ekliyorum. Bir diş de sarımsağı doğrayıp ekledim. Şöyle yaklaşık dört beş dakika boyunca pişiriyorum. Pişirdikten sonra içerisine kıymayı ekliyorum. beş yüz gram kadar dana kıyma kullanıyorum. Onu da ekledikten sonra bir yedi sekiz dakikada kıymayla beraber pişirmeye devam ediyorum. Oldukça kolay bir tarif. Bu arada istiyorsanız tavukla da ya da kuşbaşı etle de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Her türlü çok güzel olur. İçerisine bir yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Baharat olarak tuz ve karabiber ekliyorum. Ölçüsünü isteğe bağlı olarak ayarlayabilirsiniz. Ben konserve domates içerisine kullanacağım için tuz miktarını az ekledim. Salçayla beraber kavurduktan sonra içerisine bir kase domates püresi ekliyorum. Dediğim gibi ben konserve kullandım ama istiyorsanız iki adet orta boy domatesi rendeleyip içerisine ekleyebilirsiniz. Bir küçük kase de mısır ekliyorum. Bu şekilde bir yedi sekiz dakika daha pişiriyorum ve kıymalı harcımız hazır oluyor.
İç harcı da gördüğünüz gibi oldukça lezzetli ve istiyorsanız farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Bu arada biberler de pişti. Fırından çıkarttım. Şimdi içerisine hazırladığım kıymalı harçla dolduruyorum. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar içerisine dolduruyorum. Hafif hafif bastırıyorum. Yalnız çok fazla bastırmanıza gerek yok. Bu sefer de patlayabilir. Bu şekilde hepsinin içerisine dolduruyorum. Sonrasında üzerine biraz biraz rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Son olarak yemeğin sosunu hazırlıyorum. bir buçuk su bardağı suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyip karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra yemeğin suyu da hazır. Tepsiye gelecek şekilde suyu döküyorum. Yemeğin üzerlerine getirmiyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Ona göre ayarlarsınız. Şimdi artık yemeğim pişti. Fırından çıkarttım. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Görüntüsü oldukça güzel ve tadı aşırı lezzetli. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Böyle biberler de renkli renkli olunca ayrı bir güzel gözüküyor. Şöyle yakından göstereyim. Zaten gördüğünüz gibi biberler de pişti. Kıyması da çok güzel bir şekilde pişti. Kişi sayısına göre biberlerin sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Ve tabii ki istediğiniz renk biber kullanabilirsiniz. Şöyle ikiye bölüp iç kısmını da göstereyim. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Kıymalı harcıyla, biberiyle nefis bir yemek tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.